Yeniden Refah Partisi olarak Türkiye'nin üye sayısı bakımından en hızlı büyüyen partisi olduk. İki sene üst üste. Hem iki bin yirmi dörtte hem iki bin yirmi beşte üye sayımız iki yüz binlerden altı yüz elli bine geldi iki senenin içerisinde.
Evet.
Bu resmi üyeden bahsediyorum. Yargıtay'ın sayfasında kayıtlı üyeden bahsediyorum. Dolayısıyla bu teşkilatların çalıştığını, canlı olduğunu ve başarı gösterdiklerini ortaya koyan bir gerçek. Biz üye sayımızın altı katı oy aldık her iki seçimde de, hem genel seçimde hem yerel seçimde. Dolayısıyla biz bir milyon üye hedefine ulaştığımızda altı milyon oy almamız söz konusu olacak ki bu da yüzde onun üzerinde yüzde on ikilik bir oy oranı demektir. İnşallah şimdi bir dahaki seçime kadar bu bir milyon hedefine ulaşmak üzere çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Ve bu heyecanla, bu aşkla on altı Kasım'da Ankara Arena'da yapacağımız üçüncü büyük kongremize doğru yol alıyoruz.
Evet, on altı Kasım.
Yani on iki gün sonra Ankara Arena'da on altı Kasım Pazar günü üçüncü büyük kongremizi yapacağız. İlk kongremize kırk beş bin katılım olmuştu. İkinci kongremize altmış beş bin katılım olmuştu. Bu üçüncü büyük kongremize inşallah yüz bin katılımla yapmak üzere hedeflerimizi verdik ve çalışmamızı yapıyoruz. Tabii bütün izleyicilerimizi ve tüm halkımızı da buradan sizin aracılığınızla kongremize davet ediyoruz.